6. kattaki evin balkonundan bir çocuğun sarktığını gördü Ahmet Ceylan efendim. Ve düşündü, harekete geçti hatta. Tahmin ettiği gibi o minik Azra aşağıya düştü efendim. Onu havada yakalamaya çalışacaktı Ahmet Ceylan, bunu başaramadı. Ama dizi yastık görevi gördü. Küçük kızın hızını kesti ve onu mutlak bir belki de ölümden kurtardı.
Baktım herkes yukarıya doğru bakıyor. Çocuk elleriyle balkondan 6. kattan sarkıyordu.
Çocuğun binadan sarktığını gördü. Koşarak havada yakalamaya çalışan Ahmet Ceylan 5 yaşındaki Azra'nın hayatını kurtardı.
Bir elini bıraktı, ben fırladım tabii.
Yürekleri ağza getiren olay Erzurum'da yaşandı. 6 katlı apartmanın en üst katında oturan 5 yaşındaki Azra Alpsoy, annesi kardeşini uyutuyorken terasa çıktı. Aşağıya bakmak isteyen çocuk bir anda dengesini kaybetti. Son anda duvara tutunan küçük kızı görenler bağırarak yardım istedi.
Küçük bir çocuğun 6. katta asılı olduğunu gördük. Tabii o anda kendimizi kaybettik. Yani ben bir yandan koşunca yan tarafta da bir firma vardı. O firmada çalışan arkadaş da benimle beraber koştu.
Karşı binada çalışan Ahmet Ceylan 6. kattan sarkan çocuğu fark edip hemen yardıma koştu.
Bahçe duvarından atladım, kucağımı böyle açtım, düşüyordu o anda. Hem ona bakıyordu, ben tutmaya çalışıyordum. Ondan sonra aşağıya düştü. Falan önüne attım ki hani betona kafasını vurmasın. Yani ellerimle tutamadım ben. Çok hızlıydı. Bomba gibi geliyordu.
Azra bir süre sonra gücü tükenince ellerini bırakmak zorunda kaldı. Aşağıda bekleyen Ahmet Ceylan bacağıyla onun yere çarpmasını engelleyince küçük kız ölümden döndü. O anlar çevredeki işyerlerinin güvenlik kameralarına an be an yansıdı.
İşin en sevindirici tarafı çocuğun yaşaması.
Belinde ve ayağında kırık, başındaysa ödem oluşan Azra Alpsoy yoğun bakım servisinde tedaviye alındı. Ahmet Ceylan'ın da sağ diz çapraz bağları koptu.
Benim de çapraz bağlarım kopmuş dizime vurduğu için.